Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine harika bir model çıkarttım. Sıralı bir model, çok değişik, farklı bir tarzda yapacağız inşallah. Şöyle iki rengim var, iki renkten oluşacak. Mavi tülbente işleyeceğim. İplerimin numarasını söyleyerek başlayalım sizlerle. Leylak yüz yirmi numara krem rengi ipim. Şöyle koyalım. Diğer ipim şöyle üç yüz otuz beş altın başak mavi ipim. Tığım yirmi iki numara. Tığ battımı iki zincirle yapıyorum. Şöyle göstereyim altını da. Alt kısmı bu şekilde olacak bakın. Şöyle çok basit, çok kolay. Hemen ipimizi sabitleyerek başlayalım. İlk önce sizler ipinizi tığınıza sabitleyeceksiniz. Sonra herhangi bir tığ battısına sabitleyerek bir tane sık iğne yaparak başlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın iki zincirle tığladım tığ, e, tığ battımı. Şöyle hemen iki zincir çekip üç tane tığ battı yapıyorum. iki zincir çekip üç tane tığ battı yapıyorum. Şöyle bir, iki, iki zincir çekip şöyle batıyorum. Şimdi bu kısımda şöyle küçük boyutlarda, çok büyük değil, çok küçük de değil arkadaşlar. Şu boyutlarda bir tane örümcek yapıyorum. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, beş. Şimdi bu kısımda şöyle iki tane ipimi şu üstten ve arkadan ki önde, önde gelen iplerimin iki tanesini alıyorum. Şöyle ipimi sabitledim. İki ipimin içinden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle on iki tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Yaptıktan sonra hiçbir yere batmadan hemen bir sonraki tığ battığınıza şu şekilde batıyorsunuz. Şöyle battık. iki zincir çekip bir sonraki tığ battıya battım. iki zincir çekip bir sonraki tığ battıya batıyorum. iki zincir çekip bir sonraki tığ battıya batıyorum. Şimdi burada bir tane daha aynı büyüklükte bir tane daha örümcek yapıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Tekrar iki ilmeğimi şöyle üst kısımdan iki tanesini alıyorum. Burada on iki sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sık, sık iğne yaptıktan sonra bakın şu şekilde oluyor. Şimdi bunu sabitleme, hemen dibine sabitlemeden bir sonraki tığ battısına şöyle sabitledim. iki zincir çektim, bir sonraki yuvaya girdim. iki zincir çektim, bir sonraki yuvaya giriyorum. iki zincir çekip bir sonraki yuvaya giriyorum. Arada üç tığ battı yapıyoruz ve burada yine aynı şekilde bir tane daha örümcek yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bakın alt kısmı bu şekilde olacak. Şöyle görüyorsunuz zaten. Hemen üst kısmına geçelim sizlerle beraber. E, mavi ipimi alıyorum. Şuradan arkadaşlar sökelim. Çünkü başlangıç kısmını göstereceğim sizlere ben burada. Hemen şöyle bakın, örümceğimizin e, yaptığımız modelimizin hemen dip dip kısmındaki, yani bir önceki tığ battısına batıyoruz. Sık iğne ile battım. Şimdi kalan şuradaki ilmeğimizin içine sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine giriyorum, tepedeki beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen tepe kısmına batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvamın içine battım. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Tekrar beş zincir. üç, dört, pardon, beş. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. dört tane pırpır yaptım tepe kısmına. Şimdi burada bir tane uzun şu kısma, yani bir önceki şuradaki en son, yani tığ battısına bir, iki, üçüncü tığ battısına yetecek kadar, yani yetişecek kadar bir tane örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu şekilde olmayacak arkadaşlar. Düz duracak. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Bakın düz durmuyor. Biraz daha büyük çekmem lazım örümceğimi. Burada örümceğinizi uzun çekmeniz gerekiyor ki modeliniz güzel olsun buradaki. Hani düz bir şekilde dursun. Bir tane örümcek yaptım. Hemen buraya girdim. Şöyle batıyorum. Bakın. Şu şekilde. Şimdi tekrardan buraya batıyorum ilmeğimi. Burada dokuz on tane yapmayın arkadaşlar. dokuz tane sık iğne yeterli. iki, üç, dört, beş, pardon dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yaptım. Hemen şu kısma giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tepe kısmına battım. bir, iki, üç, dört, beş tepe kısmına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tepe kısmına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tepe kısmına batıyorum. İşlemimiz bu kadar. dört tane pırpırımı yaptım buraya. Şimdi tekrar uzun bir tane örümcek yapıyorum. Çünkü bir, iki, üçüncü tığ battısına batıyorum. O yüzden buraya uzun örümcek yapmak zorundayım ki burası düzgün dursun arkadaşlar. Bakın anlatmak istediğim şu. Uzun dursun ki, hatta şunu bir tık büyük yapmışım. Ee, kısaltabilirsiniz size göre. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hiç ütülemedim bakın. Düzgün bir şekilde duruyor zaten. Eğer örümceklerinizi kısa yaparsanız bunlar o zaman şöyle şu tarafa doğru kayıyor. Kayma yapabiliyor modeliniz. E, modelinizin kaymaması için örümceklerimizin uzun olması lazım. Bu modelde püf nokta olarak bunu söyleyebilirim sizlere. E, bu şekildeydi. Aynı işlemi tekrarlayacaksınız burada. Hiç e, zincir çekmeden burada dokuz tane sık iğne bakın. Dikkat edin. dokuz sık iğne çekiyorsunuz, yapıyorsunuz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen üst kısmına girdim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle tepeye batıyorum. bir, iki, üç, beş. Tepe kısmına girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye girdim. Şimdi burada uzun bir örümcek yapıyorum. Şöyle bir, iki, üçüncü tığ battısına battım. Aynı işlemi tekrarlamış oldum. Şöyle bakın, bir de sizlere bunu ütüleyip de göstereyim ben. Ondan sonra da modelinize bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde ütülenmiş hali. Ee, şurada başlangıçta nasıl bir model yapacağım diye düşünürken o yüzden üstten başlamıştım. Normalde şu alt kısımdan, yani üçüncü tığ battığınızdan başlayacaksınız. Ee, sık iğne, dokuz tane sık iğne, sonra üstünü yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde oluşuyor modelimiz. Ee, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hatta şurada hatam var. Onu şimdi fark ettim. üç tane pırpır yapmışım. Bakın örmüş olduğunuz, ister üç tane yapın, ister dört tane yapın. Ee, size kalmış burası.
Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu modelimi. Vaktinizi aldım, kusura bakmayın. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.